Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Brawl Stars oynayacağız. Evet arkadaşlar. Yani oynamayacağız da arkadaşlar, böyle bir karakter al alabilecekmişim. Şimdi arkadaşlar karakter alacağız. Evet arkadaşlar, karakterimizi alalım. Şimdi yükleniyor. Birazdan yüklenecek. Evet evet evet. Yüklen. Yüklenecek şimdi bir azdan. <laughs> Evet. Az kaldı. Ha, tamam, girdi. Evet arkadaşlar, buradan da hızlı girer zaten bence diye düşünüyorum. Evet, sunucuya bağlanıyor. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi bir savaşçı alabilirim. Hemen alalım. Kromatikler. Evet arkadaşlar. Buzz. Bakalım, benim en çok almak istediğim savaşçı Buzz. Alsam mı? İşte arkadaşlar, bu konu hakkında da yorumlara yazın arkadaşlar. Hangi karakteri alayım? Şimdi size göstereceğim. Evet arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi beş yüz otuz dokuz tane şeyim var. Alabilirim. Evet arkadaşlar, Fang'i mi alsam? Fang'i çok sevmem ama gerçekten de güçlü bir karakter. Evet. Lou da çok güzel bir karakter. Onu vallahi bilmem arkadaşlar. Çünkü çok iyi. Mandy de çok iyi. Arkadaşlar siz yorumlara yazın. Bakın e, Mandy mi? Fang mi? Buzz mı?